Tülay. Tülay sen beni duymuyor musun ya? Ne yapıyorsun burada?
Modacı olmaya karar verdim. Halımın tarzını değiştiriyorum.
Bana bak, şu makası ver bakayım bana. Biraz konuşmamız lazım.
Hayır, olmaz.
Makası ver dedim bana.
Beyler, bu arkadaş Necip. Mahmuzlu Necip derler.
Ee, bu herif hapiste değil miydi?
Çıktı.
Sen nereden tanıyorsun bunu ya?
Hiç karşılaşmadım ama namını duydum. Delinin teki işte. Dediğini yapacak bir sürü adamı var etrafında.
Üç gündür İstanbul sokaklarında yoğun miktarda bonzai dağıtılmaya başlandı. Polise Necip ve çetesiyle ilgili isimsiz bir ihbar gelmiş bugün. Bonzai'nin çıkış yeri Necip ve çetesi. Çetenin faaliyet gösterdiği bölgede bazı mekanları biliyoruz. Polis bu mekanlara baskın yapacak.
Yani bizden ne istiyorsun?
Polisle eş zamanlı baskınlar yapacaksınız. Sizin işiniz Necip'i bulmak.
Ben varım. Hadi gidip dağıtalım.
Oğlum bir dur bir dur ya. Adam bir şey anlatıyor, bir dur.
İlk hedefiniz çete elemanlarının takıldığı bir lokal. Necip'i aramaya oradan başlayacaksınız. Kolay gelsin.
Evet beyler, adamı duydunuz. Hadi işbaşı.
Serhat ben de geliyorum değil mi?
Gelme desem dinleyecek misin? Bari gözümün önünde olursun hadi.
Bak seni zar zor içeriden çıkardık. Gittin Merve'yi vurmaya kalkıştın. Hem de bir alışveriş merkezinde. Şimdi de çıkmışsın yukarıda deli karılar gibi halının elbiselerini kesiyorsun. Senin için endişeleniyorum.
Niye? Sana benzediğim için mi?
Allah'ım bir kız sevdim manyak çıktı. Ya biz seninle bu konuyu konuşmadık mı? Ha? Ben sana Merve'den uzak duracaksın demedim mi?
Merve ölecek diye ödüm patlıyor galiba. Sen onu bence hala unutamadın. İtiraf et.
Ya senin anlamadığın şey şu. Merve'yi değil seni düşünüyorum ben. Başın belaya girecek bilmiyorsun. Merve'ye bulaşman demek, Serhat'a bulaşman demek.
Tamam işte. Sen zaten Serhat'ı istemiyor musun? Neden Merve'yi kullanmıyorsun?
Çünkü Merve benim eski karım. Anladın mı? Yıllarca benim zannettiğim oğlumun annesi. Ayrıca bu erkekler arasında bir mesele. Sen karışmayacaksın.
Ben Merve'nin ölmesini istiyorum Ertan. Önce Merve ölecek. Sonra onun kardeşi. Madem benim başımın belaya girmesini istemiyorsun, sen hallet bu işi.
Ya güzelim. Bir tanem bak beni korkutuyorsun ha. Ki ben öyle kolay kolay korkmam. Ama bravo sana, başardın yani. Ya seni çok seviyorum, anlamıyor musun? Bırak aklından çıkar şu saçma sapan düşünceleri ya. Hem sen üniversiteye gidip okumayacak mıydın?
Bunların hepsi boş geliyor şu anda bana. Bu dünyada üzülmek istemiyorsan seni acıtanlara acımayacaksın Ertan.
İnanmıyorum sana, saçmalama Tülay. Bu sen olamazsın yani.
Bakıyorum da çabuk sıkıldım benden. Demek beni gerçekten sevmiyormuşsun.
Hayda ne alakası var ya? Tülay gelsene şuraya bir. Çıldırmış ya. Şaka maka iyice Bonnie ile Clyde olduk iyi mi?